Devlet Bahçeli neden DEM Partililerle el sıkıştı? Yani bunu kendi kirli siyasi emellerine alet edenler de var. Bu kafasında soru işareti olarak kalanlar da var. Neden böyle bir şey yaptı diyenler de var. Yaptığı doğruydu diyenler de var. Yaptığı yanlıştı diyenler de var. Her söylemde bulunanlar var. Haklı olarak. Çünkü e, Devlet Bahçeli sıradan bir insan değil. Gerçekten Devlet Bahçeli sadece M H P'nin genel başkanı değil. Devlet Bahçeli devlet aklıdır. Gerçekten ismi gibi Devlet Bahçeli devlettir. Devlet aklıdır. Bir üst akıl statüsündedir. Türkiye için, Türkiye Cumhuriyeti için, vatanı için, milleti için büyük fedakarlıklarda bulunmuştur. Büyük siyaset adamıdır. Öyle küçümsenecek bir insan değildir. Devlet Bahçeli, evet haklısınız. Hani iki dünya bir araya gelse Devlet Bahçeli gidip e, terör örgütünü mecliste destekleyenlerin elini sıkmazdı. Eğer Devlet Bahçeli gidip DEM Partililerle el sıkışıyorsa gerçekten kapımızdaki tehlike çok büyük. Sınırımıza yaklaşan tehlike çok büyük. Yani Devlet Bahçeli ve Tayyip Erdoğan Cumhur İttifakı olarak bunun farkına varmış, bunun farkındalar ve ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Kim için? Devlet için, vatan için. Devlet Bahçeli'nin ülkemizin, vatanımızın, yurdumuzun karşısına dikilen bir belayı def etmek için, belaya karşı dik durmak için DEM Partililerle gidip el sıkışmış olması, vatan, millet, devlet için, devlet için her şeyi bir kenara koyup, her şeyi... E, bir de şöyle bir şey var. Devlet Bahçeli terör örgütleriyle el sıkışmadı. Devlet Bahçeli şu an hali hazırda mecliste bulunan bir siyasi parti liderleriyle, sorumlularıyla el sıkıştı. Dağdaki teröristle gidip el sıkışmadı Devlet Bahçeli. Bunu bir kere o kafanıza sokun. Mevzu bahis vatan ise gerisi teferruattır. Otoritesi Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu bu şeye, yani bu duruma, el, DEM Partilerle el sıkışma durumunun ete kemiğe bürünmüş halidir. Mevzu bahis vatan ise gerisi teferruattır mesajı vermiştir Devlet Bahçeli. Ülkemizi, vatanımızı, topraklarımızı içeriden muhafaza etmemiz gerektiğinin bir göstergesidir bu. İç cepheyi sıkı tutmanın bir göstergesidir bu. İran kendi içindeki cepheyi tutamadı ve halen daha tutamadığı için Tahran'da Hamas lideri, Hamas'ın siyasi lideri İsmail Haniye'yi kendi kendi topraklarında çok o çok iyi korunan e, korunuyor dedikleri yerde devrim muhafızları tarafından korunan misafirhanede İsmail Haniye'yi şehit ettirdiler. İsmail Haniye'ye sahip çıkamadılar. Hizbullah'ın liderine Nasrallah'a sahip çıkamadılar. Koruyamadılar. Kendi devlet reislerini bir helikopter kazasında kaybettiler veya suikast işlendi. Koruyamadılar. Neden? İç cephenin, içerideki atmosferin basiretsizliğinden. Peki Türkiye şimdi bu basiretsizliği sağlasa, bu basiretsizliği gösterse, devletinin âli menfaatlerini, devletinin kendi çıkarlarını, kendi siyasi emellerinde partiler kullansalar, bizim başımıza da aynısının gelmeyeceğinin e, ne garantisi var? Hiçbir garantisi yok. Öyle mi? Hiçbir garantisi yok. Bakın, düşman sayıca az olabilir. Bu terör devleti İsrail belki sayıca, belki toprak bütünlüğü olarak az olabilir. Ama gücünün, ekonomik gücünün bütün dünyaya yayıldığını herkes iyi biliyor. Yani bunu tehdit olarak e, algılamamak şuursuzluktur bence. Bu terör örgütlerinin e, sponsoru İsrail'dir, Amerika'dır. Orta Doğu'daki kendi siyasi emellerini e, ele geçirebilmek için, kendi siyasi emellerini zemin sağlayabilmek için bu terör örgütlerini finanse ederler, bu terör örgütlerini kullanırlar, bu terör örgütlerini değil Türkiye'nin, bütün dünyanın başına bela ederler. Geçtiğimiz günlerde Sayın Özgür Özel, İsrail bize saldıracakmış, İsrail bize vuracakmış, İsrail bize vuramaz, İsrail bize vurmayı aklının ucundan geçiremez. Evet, bu doğru bir tespit. İsrail bize vuramaz, bunu aklının ucundan geçiremez. Kendi işine de gelmez zaten bu. Ama vurmayacağının ne garantisi var? Kadın, çoluk, çocuk, sağlık kuruluşu, eğitim kuruluşu, ibadethane, cami, kilise, aklınıza gelebilecek her şeyi canlı cansız ayırt etmeden öldüren bir İsrail. Dini fanatizm haline getirmiş bir topluluk. Bir devlet düşünün arkadaşlar. Bir devlet düşünün. Dini fanatizm haline getirmiş, kendi emellerini, kendi emellerini, kendi düşüncelerini, kendi sapkın inanışlarını bütün dünyaya yaymak için, bütün dünyaya korku vermek için, bütün dünyayı baskı altına almak için ve bütün insanları evcil hayvan sınıfında gören bir devlet düşünün. Ve bu devletin ordusunu düşünün. Ve başındaki o lanetli insanı bir düşünün. Öldürün diyor arkadaşlar, öldürün. Kadın, çoluk, çocuk, hayvan, canlı cansız ne varsa öldürün. Size hiçbir yasal işlem uygulanmayacak. Kimse sizi yargılayamayacak. Bu tehdit değildir de nedir? Evet, Türkiye'ye saldıramaz. Evet, Türkiye'ye vuracak cesareti yoktur. Bunu yapamaz. Ama kırk elli yıl sonra buna girişmeyeceğinin bir garantisi var mı Sayın Özgür Özel? Yok. Devlet Bahçeli tehlikeyi şimdiden sezdi. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tehlikeyi zaten sezmişti.
Bu yıllardır bu bela, bu zulüm başımızda. E diyeceksiniz ki İsrail yıllardır sana ne yapmış? Kardeşim, İsrail terör örgütleriyle, P K K ile, Y P G ile, Y P J ile, yani aklınıza gelebilecek bütün terör örgütlerini bu ülkeye ve Müslüman ülkelerin başına bela edip finanse etmiştir. İlla kendi ordusuyla saldırma, saldırmasının bir önemi, anlamı yok. Finanse ettiği terör örgütleriyle de senin başına bela zaten. Ya bunu görmemek için kör olmak lazım. Mantıklı anlamda bunların bir idealleri, bir hedefleri yok. Sadece inan, inan, inandıkları bir saçmalık var, safsata var. Benim gözümde safsatadır, saçmalıktır. Arz-ı mevut saçmalığıdır. Yani nedir? Vaat edilmiş topraklar. Bu vaat edilmiş topraklar uğruna yapamayacakları hiçbir şey yok. Amerika'nın dünyada süper güç olarak bilinen Amerika'yı parmağında bir kukla gibi oynatan İsrail sana bana her şeyi yapar. Yapmayacağının hiçbir garantisi yok. Özümüze dönelim. Batılılaşmaktan kendimizi alalım. Avrupalılaşmaktan kendimizi alalım. Şu laik, laik kafadan bir kurtulalım. Özümüze dönelim. Eğer biz özümüze dönmezsek, biz kendimizi bulmazsak, biz ruhumuzu geri kazanmazsak, onlar öyle savaşla falan değil, silahla, topla, tüfekle değil. Bizim ruhumuzu, beynimizi işgal ederek bu toprakları da işgal ederler zaten. Osmanlı'nın, Osmanlı ruhunun tekrar ayaklanmaması için, dirilmemesi için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. İsrail sadece Türkiye için değil, Suriye için değil, Irak için değil, İran için değil, bütün dünya toplulukları için, bütün dünya devletleri için bir tehdittir. Yani ne bekliyorsunuz? Mesela en e, aşağılık şeyleri yaptı artık. Çocukları katletti. Kadınları katletti. Kadın hakları diye bağıranlar, çocuk hakları diye bağıranlar. İnsanları katletti, yaşlıları katlettiler. Canlı, cansız, hayvan, hayvan hakları diye ortalıkta nara koparanlar. Hayvanlara bile saldırıyorlar. Canlı hiçbir şeylerini, hayvanlarını, koyunlarını, koçlarını bile bırakmayın. Kedilerini bırakmayın, öldürün hepsini diyorlar. Neredesiniz? Hayvan hakları diye ortalığı yırtanlar, he? Sözde sanatçılar, sözde aktivistler. Neredesiniz? Bakın İsrail önüne ne kat, önüne ne geliyorsa ezip geçiyor. Bir tane tweet paylaşabildiniz mi? Bir tane açıklama yapabildiniz mi? Yapamadınız. Yapmazsınız da zaten. Bu kafayla, bu mantaliteyle biz yaşadığımız sürece, e, doğru söylüyor Özgür Özel. E, İsrail bizle savaşmaz. Savaşmadan girer. Biz bu kafayla devam edersek, biz bu zihniyetle devam edersek, bizim bu durumun vahamiyetinden, ciddiyetinden haberimiz olmazsa İsrail savaşmadan da girer. Ha, mevzu bahis savaş olursa İsrail değil Türkiye'ye girmek, Özgür Özel çok haklı. Değil Türkiye'ye girmek, aklının ucundan bile geçiremez. Yiyorsa maçası saldırsın. Ama İsrail'in öncelikli hedefi içten fethetmek. Yapıyor mu? Yapıyor. Pekala yapıyor. Herkes bir batılılaşma kafasında. Herkes bir Avrupalılaşma kafasında. Herkes bir özgürlük kafasında. O özgürlüklerin nereye gittiğini de çok iyi biliyoruz. Ordu ile gelmeye gerek var mı? Yok.